arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Barış Manço'nun Nane Limon Kabuğunu klibiyle beraber izliyoruz. Eski adamlar doğruyu söylemiş bir çiçek Kişi kendini bilip sağ sola sormalı Can pazarı bu oyun olmaz Sürefanın düş günü Beyaz diğer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al iyi yaz Nane, limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman Biraz çöre otu katasın aman ha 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 Biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 Bin derde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha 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 Çok yaşa! Sen, de Rahat de, iyi yaşa. Sen tedbirini al, önünü kış tut Bırak yine de yaz gelsin Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz Sonra izini döversin Zürefanın düş günü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al iyi yaz Nane, limon kabuğu güzel kaynasın aman ha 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 içine hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 da biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 binlerde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha ha barış iğneyi kendine batırır Şu başkasına Bol keseden aklı ona buna dağıtır Darısı kendi başına Zürefanın düş günü Beyaz giyer kış günü Sağımla şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ha ah, ah, ha ah, ah, ha ah, ha ha içine Hazmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha ah, ah, ha ah, ah, ha ah, ah, ha ha, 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 ha. Hatta, Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha ah, ah, ha ah, ah, ha ah, ha ah. ha de deva geliyor Biraz daha sabret güzelim ha ah, ah. ha limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ha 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 içine Hatmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman ha ha, ha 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 Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha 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 Bin derde deva geliyor Biraz daha sabret güzelim güzeli ha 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 bir güzel kaynasın aman Ah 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 içine At mi çiçeği Biraz çöle otu katasın ama Ah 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 Hatta biraz tarçın Bir tutam zencefil aman ha ah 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 Bin derde deva geliyor Biraz da Evet arkadaşlar bu videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.